Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Arduç'un eşi Gupse Özay'dan yepyeni görüntüler gelmekte devam ediyor. İşte Gupse Özay'ın bugünkü Mardin gezisinden olan yepyeni görüntülerini sizler için videoda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Beni takipte kalın. Sevdiğiniz birçok ünlü parlayan yıldızların yepyeni haberlerini videomda paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.